Çekmiş. El-imanu bid'un ve sittûne şu'be vel hayâ'u şu'betun minel iman. Şöyle denebilir ki niçin hayayı seçmiş? Yani altmış küsür şubeden bahsediyoruz. Bunlar içinde niye umumdan hususen özellikle hayayı seçmiş? Böyle kalitede bir şey yaklaşım vardır, göstergeler vardır, performans göstergeleri. Bunlar içerisinde de anahtar göstergeler seçilir. Yani diyelim yüz tane performans göstergesi varsa yönetici kendisine bunlardan beş tanesini, on tanesini anahtar gösterge olarak tespit eder, seçer. Çünkü onlar diğerlerinin de genel gidişatı hakkında e, bilgi veren kombine göstergeler gibidir. Yani dolayısıyla anahtar gösterge çok önemli. Eğer burası problemliyse muhtemelen diğer pek çok şubede de zaten sıkıntılar oluşmuş demektir diye kişinin karakterinin pek çok bileşenini temsil etmesi bakımından önemli herhalde ki altmış küsür şubeye dair imanın kişinin fıtratında karşılığı varken Resulullah bunlar içerisinden örnek verirken hayayı örnek vermiş. وَالْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِنَ الْاِيمَانِ. Haya da imandan bir şubedir. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, ondan sonra bir topluluk geldi. أَضَاعُوا الصَّلَاةَ, namazı zayi ettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, ve şehvetlerin ardına düştüler. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا, onlar gayyaya varacaklar diye cehennemle onları tehdit etti. Demek ki bozulma sürecinde bu ikisini Cenab-ı Hak, namazların zayi olması ki imana dair boyut ve şehvetlerin peşine düşülmesi, ters ilişki gibi. Namazlar anlamsal, anlamsızlaşıyor. Yani bir de namazları terk ettiler de demiyor, zayi etmişler. Yani kimileri bırakmış, kimileri hala sözde kılıyor. Ama namazın özgül ağırlığı artık yok, içi boşalmış. E, hayat şehvetler ekseninde, yani hayasızca ilerliyor. Gün geçtikçe daha toplumda hayasızlıklar çoğalıyor. Cenab-ı Hak böyle bir sonrakilerden söz ediyor. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Sonra peşlerinden başkaları geldi. أَضَاعُوا الصَّلَاةَ, namazları zayi ettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, ve şehvetlerin peşine düştüler. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Onlar cehennem çukurunu boylayacaklar. Burada da yine biz yani hayasızlık ile imansızlık arasındaki bu ilişkiyi görebiliyoruz. Dolayısıyla iman ibadetlere, ibadetler de Kişide güzel bir ahlaka, yani imanın tekamülü ahlakın güzelleşmesi gibi sonuç verir. O yüzden Allah'ın Resulü ekmelul mu'minine imanen ahsanuhum hulukan buyurmuş. Müminlerin imanı en kamil olanları, ahlakı en güzel olanlarıdır. Böyle bir çıktısı var.